Avrupa'nın ve Türkiye'nin en dev firmalarıyla çalışan kalitenin ve güvenilirliğin adresi Homextra'dayız. Yanımızda Senahat Hanım var. Merhaba Senahat Hanım.
Merhabalar Seçil Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Senahat Hanım, muhteşem masa ve sandalyeler gelmiş Homextra'ya. İzleyicilerimiz için bahsedebilir misiniz yeni gelen ürünlerinizden?
Ee, evet Seçil Hanım, biz de müşterilerin talep ve isteklerinin doğrultusunda masa ve modellerimizi biraz değiştirdik. Ee, daha doğrusu değiştirdik derken buradaki evlere uygun bir tarzda yine getirmeye başladık. Özellikle yuvarlak masa bize çok soruluyordu. Yuvarlak masa ve mümkünse küçük ama en azından yine de bir açıldığında altı yedi kişinin oturabileceği şekilde bir masa diye soruluyordu. Biz de ne yapalım dedik. Yeni bir firma bulduk. Yeni bir firmayla anlaştık ve o firmanın ürünlerinin kalitesini test ettik. Testten sonra birçok modelini şu an mağazamızda sergiliyoruz. Masalar kapanınca ufacık, açılınca kocaman masalar oluyor. Ee, ve bu masaların kalitesiyle birlikte hem sandalyelerin şıklıklarıyla birlikte müşterilere bir de bir aksiyon düzenledik. Bizden gelip burada o firmanın ürünlerinden masa ve sandalye alan herkese iki sandalye bizden hediye olacak. Normalde dört sandalyeyle birlikte yapılan bir takım tarzında sergiliyoruz. Ama malum burada aileler biliyorsunuz biraz kalabalık, gelen giden de olduğu için iki sandalyeleri de bizden hediye olacak onlara.
Muhteşem. HOMEXtra için güzel bir yenilik olmuş ve gerçekten de şık ve güzel ürünleriniz masa ve sandalyeler izleyicilerimiz için.
Yani hem renk olarak, hem dizayn olarak, hem tarz olarak, hem kullanım olarak hepsini bir arada toparlayıp kendilerine sunduğumuz bir paket diyelim.
Diğer ürünlerinizdeki indirimlerden bahsedebilir miyiz?
Ee, Seçil Hanım, sizin de bildiğiniz gibi şu an bizde baza ve yatak alan herkese yüzde yirmi uyguluyoruz. Ama alınan bütün baza, yatak, ölçü fark etmeksizin doksandan yüz seksene kadar ya da ikiye ikiye kadar alan herkese yüzde yirmi indirimimiz devam ediyor.
Çok güzel. Teşekkür ederiz bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim Seçil Hanım.
Homextra'daki bu genel indirimlerden ve masa ve sandalyelerdeki muhteşem kampanyayı kaçırmak istemiyorsanız herkese Rotenhofgasse altmış iki numaraya Homextra'yı bekliyoruz. Ve yayınımız kalitenin merkezi güvenilir adres Homextra'dan devam ediyor.
Değerli izleyicilerimiz, HOMEXTRA'da Bambi bölümündeyiz ve yanımızda tekrardan Senahat Hanım var. Merhabalar Senahat Hanım.
Merhabalar Seçil Hanım tekrardan.
Bambi mağazanızdaki açılış tarihi belli oldu. İzleyicilerimiz için detayları alabilir miyiz?
Ee, evet Seçil Hanım, sonunda bir tarih belirleyebildik. Tarihte gerçekten herkesin rahatlıkla gelip alışveriş yapabilecekleri bir tarih seçtik. O gün zaten Avusturya'da alışveriş günü. Alışveriş günü olduğu için o gün cuma namazından sonra herkes açılışa katılabilecek şekilde bir günü belirledik. Tarihimiz de sekiz Aralık iki bin yirmi üç.
sekiz Aralık'ta Bambi mağazanız açılıyor.
Evet, sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde bütün HOMEXTRA ve Bambi müşterilerini açılışımıza davet ediyorum. Hepsini bekliyoruz. Ee, açılışa özel bir kampanya düzenledik. Kampanyayı düzenlerken de e, genelde hikayesi biliyorsunuz, Bambi'nin bütün matraselerin bir hikayesi var. Ve bu hikayeler insanların hayatını renk katıyor, huzur katıyor, rahatlık katıyor. Ee, biz de bunu göz önünde tutarak müşterilerimizle, herkesle istişare ederek en çok hangi yatak indirime girsin, hangisinin açılışa özel kampanyada olmasını istiyorsunuz diye bir kampanya başlattık. Ve o kampanyanın sonucunu sekiz Aralık'ta sizin aracılığınızla ve açılışa katılan herkeslerin huzurunda belirleyeceğiz. Belirlediğimiz yatakta yüzde elli indirimle hemen teslim olacak şekilde satışa sunacağız.
Çok güzel. O zaman herkesi Bambi'nin açılışını bekliyoruz.
Evet, herkesi Senefeldergasse yirmi beş numara Bambi mağazamızın önüne bekliyoruz.
Çok sağ olun Senahat Hanım bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim Seçil Hanım.
Evet değerli izleyicilerimiz, sekiz Aralık'taki Bambi mağazasının açılışını kaçırmayın diyoruz ve bu muhteşem kampanyadan faydalanmak istiyorsanız Bambi açılışında herkesi bekliyoruz. Ve yayınımız Rotenhofgasse altmış iki numara HOMEXTRA'dan devam ediyor.